Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize çok yakın konumda. Havuzlu site içerisinde müstakil havuzlu. İki tane havuzumuz var. Bir sitenin ortak kullanımı, bir de müstakil. Köşe konumda dört yüz metrekare arsa içerisinde full eşyalı çok güzel bir villanın tanıtımına geldim. Tanıtım videosunu izleyin. Burada bekliyorum. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. Mükemmel bir villadan bahsediyorum. Geçenlerde de tanıtımını yapmıştım. Ancak tekrar bir tanıtım yapıp tekrar hatırlatmak istedim. Çünkü çevrenin en uygun villası neredeyse. bir milyon beş yüz bin T L civarlarında bir şey yapıyor. yüz otuz bin pound ufak bir pazarlığımız var. Müstakil havuzlu, köşe konumda dört yüz metrekare bahçe, bu fiyatlara gerçekten yok. Gerçekten yok. Denize altı yüz yedi yüz metre mesafede. Gördüğünüz gibi ön bahçemiz çok geniş. Arkada araç park yerimiz mevcut. Şimdi ona da bakacağız ama öncesinde bahçeyi bir gezelim. Bahçeyi gezdikten sonra size yan taraftaki villayı da göstereceğim. Mesela bakımlı bir hali nasıl oluyor bu villanın görün arkadaşlar. Mesela böyle gösterebilirsem burada güzel bir yeşil bir alanımız var ama aynı villa. Hatta arsası daha küçük ama bakımlı hali çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. İşte bakınca böyle oluyor arkadaşlar. Bakınca böyle oluyor. Gayet güzel, geniş bir villa. İstenirse siz de burayı kapattırıp kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Siz de bu şekilde kapattırıp kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Çimleri biçilmiş, tertemiz bir villa. Site içerisinde geniş bahçe alanı olan, geniş bahçe alanı olan güzel bir villa arkadaşlar. Şimdi bu duvarlar bizim sınırımızı belirliyor. Ancak buradan bir giriş çıkış var. Bu da buradaki site içerisindeki. Hatta şöyle bir geçelim Hakan. Site içini de gösterelim. Site içerisini de gösterelim. Her villanın kendine ait bahçesi, kendine ait havuzu var arkadaşlar. Ama bir de ortak kullanım havuzu var. Buradan manzara çok iyi.
İsterseniz çocuklarınız varsa, sosyalleşmek istiyorsa gelip burada diğer sakinlerin, oturan kişilerin çocuklarıyla sosyalleşebilir. Gayet mükemmel bir alandan bahsediyorum. Villa çok güzel. Villa çok güzel. Müstakil girişli. İstenirse site tarafından da girebilirsiniz. Yani artık site olmasının avantajları çok büyük arkadaşlar. Çok büyük. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Müstakil bir ev aldığınızda bahçe bakımınızı yapacak kimseyi bulamazsınız. Ama gördüğünüz gibi çimleri biçilmiş. Bahçesi bakımlı. Siz her yaz tatile geldiğinizde evinizin bahçesini tertemiz bulacaksınız. Zaten genelde yurt dışından geliyor insanlar. otuz gün izin oluyor ya da işte dört hafta beş hafta izin oluyor arkadaşlar. Geliyor bahçenin otuyla, evin tadilatıyla uğraşıyor ama site içerisinde olduğunda bunlarla uğraşmıyorsunuz. Bunlarla uğraşmıyorsunuz. Arıyorsunuz gelmeden havuzunuz doluyor, bahçeniz bakımı yapılıyor. Siz sadece gelip tatilinizi yapıp gidiyorsunuz. Burası da bize ait olan giriş. Bize ait olan giriş burası arkadaşlar. Buradan aracınızı rahatlıkla park edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ağaçlar tamamen izole etmiş bizi diğer villalardan. Hatta yan tarafın havuzu da dolu bak Hakan. Site çok güzel. Konum harika. Fiyat da çok iyi. Fiyat da çok iyi. Bugün bir müşterimiz var buraya. Satılırsa artık yapacak bir şey yok. Ama satılmazsa, satılırsa eğer ilana girdikten sonra yine satıldı yazıyoruz arkadaşlar başlığını ama gördüğünüz gibi geniş bir alan var. Yan taraf kapatmış. Siz de kapatın. Çok güzel bir kış bahçesi yapabilirsiniz. Bahçe mükemmel. Evin içerisi de güzel ama eşyalar biraz kalabalık olduğu için böyle biraz sıkışmış. Arkadaşlar onun için şöyle şuradan ölçmeye çalışayım. Burası çıkmadı. Şöyle yapabilir miyim? Evet. Burası beş kırk dokuza. Şimdi giriş kapımız salona açılıyor. beş kırk dokuz arkadaşlar. Hemen burayı da ölçüyorum. beş kırk dokuza beş metre. Yani kare bir, kare bir salonumuz var. Kare bir salonumuz var. Burada bir şöminemiz var arkadaşlar. İki tane bahçeye çıkış kapımız var. Eşyalar böyle gelişi güzel, hani toparlanmış, çıkılmış, gidilmiş gibi bırakıldığı için net olarak gösteremiyoruz. Ancak gördüğünüz gibi bir L koltuk, yanında bir yemek masası. Gayet geniş bir ev. Geniş, güzel bir ev. Mutfak ayrı. Mutfak ayrı. Yukarıya çıkış merdivenlerinin yanında bir kapı var. Kapıdan girdiğimizde hemen karşı tarafta banyo lavabomuz, onun yanında da mutfak alanımız var arkadaşlar. Bunun arkası da depo olarak düşünülmüş. Orası öyle bırakılmış. Girdiğinizde karşıda şık güzel bir banyo lavabo ve onun yanında da mutfak var. Bu zaten dışarının balkonuna konulan yerlerde. Masa sandalyeydi, konuşamadık. Bunlar zaten girip çıktığında arkadaşlar daha geniş bir alan göreceksiniz burada. Eşyalar iyi durumda. Gerçekten çok iyi durumda eşyalarımız var. Sıfır ayarında. Rahatlıkla burada gelip hemen oturabilirsiniz. Kişisel eşyalarınızla gelmeden önce arayacaksınız. Temizliğini yaptıracağız. Gelip hemen oturacaksınız arkadaşlar. Geniş mutfak. Gayet güzel bir ev. Gerçekten hoş bir ev. Sahibi İngiliz. Bu yüzden pound istiyor. yüz otuz bin pound şu anda ortalama bir milyon beş yüz bin lira civarlarında bir şey yapıyor. Pound da düşüyor arkadaşlar. on iki idi on bir yetmiş beşe düşmüş. Kaç, kaçırmayın bu fırsatı. Hava çok sıcak. Konuşmakta zorluk yaşıyoruz. Yukarıya çıktığımızda üç tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Hemen merdivenin sağında jacuzzi'li güzel bir arkadaşlar, gayet kullanışlı, ferah, ideal bir banyo lavabo. Onun yanında da bir tane odamız var. Bu oda. Bu oda iki seksen beşe üç elli bir. iki seksen beş üç elli bir çift kişilik yatak sığmış. Yan tarafında bir gömme dolap alanı var. Oraya da dolap yapılmış arkadaşlar. Gayet güzel bir, açılmıyordu ama açıyorum diye biliyorum. Açamadım. Açamadım. Burada bir balkon var böyle. Artık onu öyle gösterelim. Kusura bakmayın arkadaşlar, ev kilitli olduğu için her tarafına hakim değiliz. Her tarafını açamadık. Ancak orada güzel bir balkonumuz mevcut. Güzel bir balkonumuz mevcut. Dediğim gibi üç tane odamız var. Hemen yanında bir oda daha var. Burası da yine çift kişilik yatak, dolap, gardırop, her şey konulmuş. Gömme dolabımız mevcut. Geniş, güzel bir oda arkadaşlar burası da. Burada kişisel eşyalar var. Dolabı açmayalım ama gördüğünüz gibi çok geniş bir oda. Gardırop, gömme dolap yapılmış. Çok geniş, güzel, kliması olan bir oda. Ayrıca bir de ebeveyn banyosu mevcut arkadaşlar. Ebeveyn banyolu bir oda. Burada da ebeveyn banyomuz mevcut. İstenirse duşakabin buradan kaldırılır. Yerden bir duşakabin yapılabilir. Bence daha sağlıklı yerden duşakabin. Eğer isterseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Geniş, kullanışlı, güzel bir oda. Buradan balkona çıkışımız var. Geniş de bir balkon var aslında. Buradan açamayacağız bunu. Buradan deneyelim. Neden açamıyorum ben bunu? Kilit. İngilizler. Ah İngilizler, ah İngilizler.
Geniş bir balkon arkadaşlar. Geniş bir balkon. Çok güzel bir balkon. Ön tarafta havuz. Yan tarafın havuzu dolu. Nasıl güzel gözüküyor. Bakar mısın Hakan? Hemen insanın içine atlayası geliyor. Çok güzel gözüküyor. Kaçırmayın arkadaşlar. Kaçırmayın. Müstakil bu fiyatlara artık imkansız. İmkansız. Kaçırmayın. Buradan denizi de görebiliyoruz. Telefonda gözükür mü Hakan? Buradan bir dene bir bakalım. Çünkü buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz denizi. Bu kadar yakınız arkadaşlar. altı yüz metre belki de. Yoktur bile belki de o kadar. Çok yakınız denize. Fırsat bu. Sürekli söylüyorsunuz. Fırsat sun kardeşim, fırsat sun. Alın size fırsat. Bundan daha iyi bir fırsat yok. Çünkü bitişik nizam villa fiyatına tamamen müstakil bir villa veriyoruz. Ön bahçemizde görüyorsunuz arkadaşlar. Geniş, şık bir ön bahçe. Bu arada doğalgaz tesisatımız da hazır arkadaşlar. Burada doğalgaz tesisatımız da hazır. Ev eski değil, yeni bir ev. Yeni bir ev burası. Burada da burada da hemen ölçelim burayı da. Burası üç seksen altıya üç seksen altıya iki altmış yedi. üç seksen altı iki altmış yedi. Çift kişilik yatak rahatlıkla sığmış. Yanında dolabı var. Gördüğünüz gibi bir makyaj masası, kliması, her şeyiyle hazır bir ev. Hazır bir ev. Hemen gelip oturacağınız bir ev. Kapıların durumu çok iyi. Mat beyaz arkadaşlar. Merdivenler artık evin sadece bir boyası eksik benim gözümde. Ondan başka da hiçbir eksiği yok. Hemen taşınabileceğiniz güzel bir ev. Bu fırsatı da kaçırmayın. Gerçekten hani ısrarla söylüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak da geniş bir terasımız var. Terasa bak be, manzaraya bak. Mükemmel bir manzara, mükemmel bir teras. Karşımızda, önümüz deniz. Önümüz deniz, karşımızda havuz manzarası. Şimdi bu sitede terası kapatanlar var arkadaşlar. Siz de kapatın. Kış bahçesi yapın. Oturma alanı yapın. Deniz manzaralı güzel bir alanınız var burada. Havuzu görüyorsunuz, denizi görüyorsunuz. Geniş bir alan var. Gerçekten geniş bir alan var. Buradan da havuzu görüyorsunuz ayrıca. Pardon, denizi görüyorsunuz. Buradan da deniz manzaralı. O soğuk suyun olduğu yere kadar görüyorsunuz arkadaşlar. Denize bu kadar yakın. Alın havlunuzu, yürüyerek gidin gelin denize. Yürüyerek gidin gelin. Güzel bir villa izlediniz. Aşağıda, aşağıda konuşalım. Evet arkadaşlar, mükemmel bir villa izlediniz. Müstakil dört yüz metrekare arsa içerisinde kendine ait havuzu bulunan, kendine ait garajı bulunan, arkamda da böyle bir ortak kullanım havuzu bulunan site içerisinde lüks bir villa izlediniz. Lüks derken arkadaşlar bahçe bakımınız yapılacak, görüyorsunuz çimleri biçilmiş, tertemiz bir eve gelmiş olacaksınız. Tatilinizi tertemiz bir evde yapmış olacaksınız. Denize yürüme mesafesinde, burayı bence kaçırmayın. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Zaten abone olmuşsunuzdur. Eğer olmadıysanız abone ol butonuna da basarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.